Herkese selamlar. Yorumlarda bir kişi ormancı Argus istiyorum dedi. Ve ormancı Argus. Olmazsa da artık yapacak bir şey yok yani. Neyse, girdim, ormancı Argus çektim. Devam ediyoruz. Takımı ikna etmem kolay oldu ya. <laughs> Bu kadar kolay ikna olacaklarını pek sanmıyordum ama. Rakipte suyo falan var. Biraz sıkıntı bu arada. Hemen serice dört level olmam lazım ya. Kanka bunu çaldırırız bu arada. Bunu çaldırırız. Smite yok ya. Smite erken bastım. Kanka işte bak, gidip o ormanı dalmasanız ben ben geri düşmeyeceğim abi. Şu gidip ormana dalmayın ya. Allah Allah. Bıktım usandım artık, yemin ederim ya. Çok gereksiz abi bunun fight'ı. Gerçekten çok gereksiz. Ben de öleceğim gidersem. Ne yapayım ben şimdi? Neyse, yapacak bir şey yok ya. Geri düştük bir kez. Toparlarız. Kritik kasacağım. Kagura da oradan ormanı çalmayı bekleyecek şimdi. Oho. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak. Yok edeceğim sizi. Yap artistliğini hadi bakalım. Al kaplumbağayı da. Heh, ultim açıldı. Beklerim. Bekliyorum, hadi bakalım. Az önceki gibi atak atak yapacak mısın bana? Gel buraya. Güzel. Güzel güzel. Sen şu an Blue'mu alıyorsun değil mi? Gelsene. Gelecek mi gerçekten? Gel. Gel gel. Gel buraya gel. Kaçma gel. Bu hasar yemiyor.
<laughs> Direkt canı fullledim, güzel. Argus'u tekrardan buff attı. Ya of. Vallahi sıkıldım ya. Abi bak sen bir şey söyleyeyim mi? Bak seni paramparça edeceğim ha. Ve benim ormanımda geziyor ya. Kısasa kısas geliyorum. Geldim geldim, bekle bekle. Geliyorum sana, geliyorum. Sırf sana geliyorum, izle. Gelsene. Nereye kaçıyorsun, gel. Kaçma gel. Halos gir ya. Oho. Kanka late var oyunun. Vallahi late var bak. Gerçekten diyorum late var. Elim var ya böyle değdi anı keseceğim seni. Elimin değmesiyle yok olmam bir olacak. Bak izle. Görürsün. Bir de kemer almış galiba. Yok kemer almamış. Kim kemer almış? Uranüs. Gel full paso A D C'ye gidelim ya. A D C'yi öne geçirelim. Yok zulmetti adam oyunu ya. Ne blue alabiliyorum ne orman alabiliyorum. Paso ormanımı basıyor geliyor ya. Ne oluyor işte? Ya düşecek adam. Hayır çok saçma yerlere dolanıyorsun kanka. Gir. Ben geldim, gir. Tamam. Temiz. Temiz bak. Harbi late'de bayağı yok edeceğim seni. Parçalayacağım. Al ormanlarımı. Ben red'le idare ederim. Bir daha gideceğim, A D C'ni keseceğim seni. Madem sen beni geri düşürürsün, ben de senin A D C'ni oyundan sileceğim kardeşim. Geldim kanka, geldim. Gel. Gel beraber gir. Gir. Gir gir gir, kule altı gir. Bir vuruş daha alırım. Kesebilir misin? Heh. Çok iyi abi. Temiz. Al kuleyi de. Al al. Bak oyunun kaderi nasıl değiştiriyorum bize şimdi.
Gereksiz hamleler yapıyorlar. Full A D C'ye gideceğim. Geleceğe yatırım. Geldim kankam, geldim kankam. Sana da geldim. Seni kurtaracağım, bekle. Çık. Çık çık, suya var, bekle. Ultim yok. Bana fokuslanır şimdi. Bir tur geriden oynayalım. Az bekle, on saniye kaldı. Tamam, yeter bu kadar. Ölmeyelim, çıkalım. Ama adam öldü. Tamam, sorun yok ya, bir şey olmaz. Devam. Ya. Abi alın Blue sizin olsun vallahi var ya. Sıkıldım o Blue'dan, ne istiyorsunuz oğlum? <laughs> O Blue'nun ne suçu var lan? Allah Allah, sabahtan beri psikopat gibi Blue'ya gidiyorlar beş kişi ya. Oğlum ne var Blue'da? Al, almam ya. Al sizin olsun ya. Deli bunlar ya. Paso Blue'dalar abi. Şaka gibi baksana. Kafayı yemişler adamlar. Al senin olsun. Kaplumbağayı ben alacağım bu sefer. Kaçarın yok. Suya yetişene kadar alırım ben. Dursun mu şimdi? Şunu şuradan bir aradan alır mıyım? Alamam. Yetişemem. Gir gir. Artık yoksun. Bay bay. Kule seni savunamaz kanka. Ben varken ben kule altı girerim, acımam. Yeter ki takım saldırsın. Sapık herifler ya. Blue'ya taciz yapıyorlar. Yazık lan Blue'ya. Of, bizim adam öldü. Kanka çık. Çık, düşme. Ulti yok bak. Ben bir item şunu çıkalım. Ondan sonra zırt delme alabilirim ya bir tane. Bak bak elim gözükmüyor. Bak elim gözükmüyor. Direkt parçalayacağım onları. Yapacağım direkt onları. Ses efekti de verdim bildiğin. Gel arkadan A D C. Hadi A D C göster kendini. Nana giriyor muyuz? Gir.
Yaptığının çok büyük bir hata olduğunu düşünüyorum değil mi şu an? Tank için öldü ya. Kagura geldi. <laughs> Turşu. Böyle oynamam var lan. Rezil oldum. Gel buraya. sekiz saniye kaldı bak. beş, dört, üç bak. Geri doğru kaçıyormuş gibi yapacağım. Bir anda ulti atacağım. Turan taktiği bu. Ne geri çekildi? Gel buraya gel. Tamam, çıkabiliriz. Fazla <laughs> artistlenmeyelim şimdi, keserler. Evet, Nana pasifi geldi var ya, ölüyordu. No. No. Öldük ya, ulti atacak. Uf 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 uf, Freya ne yapıyorsun? Ah be. Hylos. Güzel. Abi bu ne, herkes birbirini kesiyor. Bu nasıl savaş? <laughs> Komedi gibi savaş ya. Kagura'nın orada yaptığı harekete bak ya. Yazık. Her şeyi boşa bastı bana orada. O gene gelmiş bana basmış. İki kez basmış bir de. Neyse. Güzel güzel. Eğlenceli geçiyor ama çok çok aksiyon içerisindeyiz abi. Oyunun başından beri sürekli fight. Aha! Benim Blue'um var. Lan oğlum yaşıyorsun lan ilk defa. İlk defa ben alacağım seni. Gel buraya. İlk defa Blue alıyorum. Yuppi falan yapacaksın değil mi şimdi? Adamlar dakika birden beri Blue'uma bir de bir kişi, kişi de gelmiyor abi. Topluca geliyorlar adamlar direkt. Gir orada. Evet, çok güzel lord aldık şu an. Satış. Herkes öldü mü? Freya ölmedi. Ben Freya'yı desteklemeye giderim. Geldim, devam et. Bunu da keseriz. Smite attım, devam et. Direkt sıçra mı attın sen? Kanka korkma bu kadar ya. Zırt delmeyi alalım bence. Bir item zırt delme çıkılır buna. Bilmiyor bak, on saniye ultim gelecek, haberi yok. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Hasta la vista. Bebeğim. Tamam çık. Ulti bitti. <laughs> Tölesran.
Yalnız iyi oluyormuş ha ormanda da bak, ölmüyorum, bozuk he. Oyun başı bir de beni basmasalar daha neler başarırdım da. yirmi yedi saniye var ya, şurada gözükelim biraz. Freya gelmen lazım kanka. Verdik bunu. Aldılar aldılar. Ultim yok. Aha. Ölmüşüm ki. Lord'a bir saniye baktım, kesmişler beni. <laughs> Uranüs de yansıtma zırhı vermiş. Uy! Aman çok iyi. Çok iyi. Onu da kesersin. <laughs> Freya çok iyi oynuyor ama. Sercan Reis. Lord gidiyor kanka. Tamam, bozdular. Güzel güzel bozuldu. Adam yansıtma çıktı ya. Kendimi öldürmüşüm var ya, bir tane temel attım, bin beş yüz vurmuşum kendime. Uf, o fight alırlar. Abi Hylos'un bozukluğuna bakar mısın? Adam tek başına üç kişi zaten Hylos kesti zaten orada. Bozuk hero ya. Yorumlara istediğiniz böyle bir fantezik fantezik şeyler varsa yazın. Atıyorum Angela orman falan yani. Ama Angela oynamam ben ya. Belli de olmaz. Gir kanka. Gel. Artık Clint yok ama ben de yokum. Abicim ya ben orada yalnızdım arkadaşlar. Ben orada yalnızdım. Ben sizden değil miyim ya? Ben sizin takımınızdan değil miyim ya? Niye hiç kimse gelmiyor ya? Of, Hylos, Hylos, Uranüs beş K vurmuş bana. Uranüs beş K vurmuş. Hadi oğlum Freya, gene seni izliyoruz. Oy, çok güzel oynadılar ha. Güzel maç, güzel maç. Hylos M V P. <laughs> Suyo da üst tarafta tek başına Lord'u tutuyor. Tuttu da. Şunu bir yollayayım da korksun. Zırt delmeyi almam lazım ya. Aldım. Atlantis de alabilirim bir tane. Atlantis olabilir. Kaotik olabilir. Ulu Ejder olabilir. Bence canavar avcısı kılıcı. İki tane tank var. Ya da ver umutsuzluğu ya. Ne olacaksa olsun.
Benden fight atmaya gelirler mi? Gelirler bence. Gelecekler tabi. Toplu geliyorlar. Bir kişi gelmiyordur o. Clint aradan. Hadi bir kişi kessem çok güzel olacak ya. Sıra sıra <laughs> benimle kapışıyorlar, şuna bak. Nasıl korkuyorlar ama. Biri kaçıyor birine vururken, diğeri kaçıyor diğerine vururken. Ulu Ejder mi alsam? Bu ne aldı? Hmm. Atlantis ve Ulu Ejder güzel gidebilir ya. Biz satışlardayız bu arada. Aylos da bir tane Gökkıran olsun üçte üç atacak. Maç bayağı garipleşti ya. Bizim Freya ile birlikte dalmamız lazım. Freya gel benimle. Gel benimle. Lord'a girecekler. Başladılar. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım beyler, kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. İyi oyuncuydu, şöyle atalım. Şimdi beni kesmek için arkamdan beş kişi geliyor şuradan. <laughs> Tamam. <laughs> Ya maçın saçmalığına bak abi. Elimi kolumu sallayarak gidip lord çalıp gelip falan. Ya şu an çok saçma ilerliyor. Bu maç böyle olmaması lazım. İki takım da aşırı saçma hatalar yapıyor. Abi olmaz denilen hatalar ya. Kimse ota bakmıyor gelip, gelip bir kişi ota bakar ya. Hadi onu geçtim, ota bakmadınız bari. Kimse niye stun atmaya çalışmıyor? Elimi kolumu sallayarak girdim oraya. Olmaması gereken bir şeydi ama oldu az önce. Çok saçmaydı. Ulti döndü kanka. Bak kuleye ulaşacağım. Ben gidiyorum kuleye. Ama sen ultimi aldın ya. Bitti. Güzel maçtı bu arada. Çok garipti. Eğlendim ama.
Neyse. Güzeldi güzeldi. <laughs> Biz gümüş aldık herhalde ama. Eğlendiğim için gene de atacağım bunu. <laughs> Takımda bir tek Hylos oynamış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Çok garip bir maçtı. Ama güzeldi. Bay bay.